İnsanlığın ortak mesajı. Tarih boyunca farklı toplumlara, farklı dillerle ve farklı kültürlerde peygamberler gönderildi. Hepsinin mesajı tek bir cümlede özetlenebilir. Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Ona kulluk edin. Kur'an bu ortak hakikati şöyle dile getirir. Senden önce hiçbir Resul göndermedik ki ona, benden başka ilah yoktur. Bana kulluk edin diye vahyetmiş olmayalım. Enbiya yirmi beş. İşte bu bölüm tarihin üç büyük tevhid çağrısını ele alıyor. Hazreti İbrahim ve Haniflik, Hazreti Musa ve Tevrat, Hazreti İsa ve İncil. bir. Hazreti İbrahim ve Haniflik putların gölgesinde bir genç Ur şehri. Gök cisimlerine, ay ve güneşe secde eden, taşlardan ve tahtalardan putlar yapan bir kavim. Her evin köşesinde bir heykel, her meydanda bir tapınak vardı. İnsanlar kendi elleriyle yonttuklarına diz çöküyordu. Ama o toplumda bir genç, aklıyla ve kalbiyle gerçeği arıyordu. İbrahim. Kur'an onun arayışını dramatik bir sahneyle anlatır. Gece bastırınca bir yıldız gördü, Rabbim budur dedi. Yıldız batınca, ben batanları sevmem dedi. Ayı doğarken gördü, Rabbim budur dedi. O da batınca dedi ki, Rabbim bana doğru yolu göstermeseydi, elbette sapıklardan olurdum. Güneşi doğarken gördü, Rabbim budur, bu en büyüğü dedi. O da batınca dedi ki, ey kavmim, ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Ben yüzümü gökleri ve yeri yaratana çevirdim. Ben Hanifim, müşriklerden değilim. En'am yetmiş altı yetmiş dokuz. İbrahim kavminin putlarını kırdı. Yalnızca en büyüğünü bırakarak halkına ders verdi. Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda ve zarar veremeyen şeylere mi tapıyorsunuz? Size de Allah'tan başka taptıklarınıza da yazıklar olsun. Aklınızı kullanmaz mısınız? Enbiya altmış altı altmış yedi. Tarihçi Philip Hitti bu sahneyi şöyle yorumlar. İbrahim, insanlığın putperestliğe karşı verdiği en radikal cevabı temsil eder. Haniflik, saf tevhidin izleri. Haniflik, şirkten yüz çevirip saf tevhidi arayan çizgidir. İbrahim'den sonra da bu miras sürdü. Hatta İslam öncesi Mekke'de bile bazı kişiler Hanif olarak anılırdı. Putları reddediyor, İbrahim'in yolunu arıyorlardı. Kur'an, İbrahim'in misyonunu şöyle özetler. İbrahim ne Yahudi idi ne de Hristiyan. O Hanif bir Müslümandı, müşriklerden de değildi. Ali İmran altmış yedi. Modern arkeolog Samuel Kramer der ki, Mezopotamya'nın çok tanrılı yapısı içinde İbrahim'in tek tanrı fikri o dönemde bir devrim niteliğindeydi.
iki. Musevilik, Hazreti Musa ve Tevrat. Firavun'un tanrılığa yükselişi. Mısır'da Firavun kendini ilah ilan etmişti. Kur'an onun kibirli sözünü kaydeder. Ben sizin en yüce Rabbinizim. Naziat yirmi dört. Musa onun karşısında Allah'ın kelamını haykırdı. Ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Araf elli dokuz. Tevrat da aynı tevhid mesajını dile getirir. Dinle ey İsrail, Rab bizim Tanrımızdır, Rab tektir. Tesniye altı dört. Musa'nın çağrısı yalnızca bir kavmi özgürleştirmek değil, insanlığı tevhide döndürmekti. Altın Buzağı Kıssası. Ama Musa'nın kavmi dağın yamacında sabredemedi. Zinet eşyalarını eritip bir buzağı heykeli yaptılar. Kur'an bu ihaneti şöyle anlatır. Musa'nın kavmi onun ardından zinet takılarından böğürmesi olan bir buzağı heykeli edindiler. Görmediler mi ki o kendilerine konuşmaz ve yol göstermezdi. Onu ilah edindiler ve zalimler oldular. Araf yüz kırk sekiz. Tevrat'ta da aynı kıssa şöyle geçer. Halk, ey İsrail, seni Mısır diyarından çıkaran Tanrın budur diyerek dökme buzağıya tapındı. Çıkış otuz iki dört. Bu olay, insanın şirk eğilimini ve sabırsızlığını en çarpıcı şekilde gösterir. Tevhidin hukuk haline gelmesi. Musa'ya verilen Tevrat bir ibadet kitabından öteydi. Topluma hukuk düzeni getirdi. İlk emir şuydu. Benden başka tanrıların olmayacak. Kendine put yapmayacaksın, onlara tapmayacaksın. Çıkış yirmi üç dört. Kur'an bu ilkeyi teyit eder. Andolsun Musa'ya kitap verdik ve İsrailoğullarına benden başka ilah edinmeyin diye emrettik. İsra iki. Arkeolog William Dever der ki, Yahudiliğin en büyük mirası, tek tanrı inancını kesin biçimde ortaya koymasıdır. Bu, tüm Sami halkları arasında benzersizdir. üç. Hristiyanlık. Hazreti İsa'nın tevhid mesajı, İsa'nın misyonu. İsa peygamber, Roma zulmü ve yozlaşmış din adamları içinde gönderildi. O, hem ahlaki öğretiyi hem de Allah'ın birliğini yeniden ilan etti. Kur'an, onun sözünü aktarır. Meryem oğlu İsa dedi ki, Ey İsrailoğulları! Şüphesiz ben size Allah'ın elçisiyim. Benden önceki Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adlı bir peygamberi müjdeleyici olarak geldim. Saf altı.
İncil'de de bu çağrı çok açıktır. En büyük emir şudur: Dinle ey İsrail! Tanrımız Rab tektir. Onu bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün aklınla seveceksin. Markos on iki, yirmi dokuz otuz. Teslisin ortaya çıkışı. Fakat İsa'nın ardından Roma kültürü, Yunan felsefesi ve siyasi çıkarlarla birleşen Hristiyanlık, tevhid çizgisinden uzaklaştı. İsa, Allah'ın kulu ve elçisi olduğu halde zamanla tanrılaştırıldı. Kur'an bu tahrifi şöyle reddeder. Andolsun, Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler küfre sapmıştır. Oysa Mesih, ey İsrailoğulları, Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin demişti. Allah'a ortak koşana cennet haramdır. Maide yetmiş iki. Bir başka ayette, Allah üçün üçüncüsüdür diyenler de kesinlikle kafir oldu. Oysa tek bir ilahtan başka ilah yoktur. Maide yetmiş üç. Hristiyan teolog James Dunn, İsa'nın kendisi teslisi öğretmedi. Bu doktrin daha sonraki kilise kararlarının ürünüdür der. Kur'an'ın ortak söze çağrısı. Kur'an, Yahudi ve Hristiyanlara ortak bir davet yapar. De ki, ey kitap ehli! Gelin sizinle bizim aramızda ortak bir söze. Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da birbirimizi Rabler edinmeyelim. Ali İmran altmış dört. Bu, İbrahim'in yoluna, Musa'nın hukukuna ve İsa'nın öğretisine dönüş çağrısıdır. Sonuç. Peygamberlerin ortak sesi. İbrahim putları kırdı. Musa Firavun'a meydan okudu. İsa Allah'ın birliğini ilan etti. Hepsinin ortak mesajı şuydu: Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Kur'an bu gerçeği özetler. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. O haydır, kayyumdur. Bakara iki yüz elli beş. Filozof Roger Garaudy şöyle der. Tevhid insanı yalnızca Allah'a bağlar. Onu putların, kralların, ideolojilerin köleliğinden kurtarır. İbrahim'in baltası, Musa'nın asası, İsa'nın duası. Hepsi aynı hakikate işaret ediyordu. Tarih boyunca unutturulmak istendi, tahrif edildi, putlarla gölgelendi. Ama çağrı hiç değişmedi. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur, ona kulluk edin.